Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gökyüzü yine boş durmuyor. Bu hafta öyle sıradan bir hafta değil. Güneş ve Satürn kavuşuyor. Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Üstüne bir de Merkür retrosu başlıyor. Şimdi ne olacak? Vallahi öyle aman ne güzel bir hafta diyemeyeceğiz. Ama önemli dersler var. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Şimdi hafta ortasına bakıyoruz. Güneş-Satürn kavuşumu var. Bu ne demek? Sorumluluk zamanı. Kaçtığımız konular, ertelediğimiz işler, geçmişten gelen bazı meseleler resmen kapımıza dayanıyor. Özellikle ben hallederim sonra bakarım dediğimiz her şey birikmişse işte pat diye önümüze düşecek. Ama asıl bombayı 14 Mart'taki Başak Burcu'ndaki ay tutulması patlatıyor. Bu tutulma bize diyor ki hadi bakalım hayatındaki detayları bir gözden geçir. Günlük rutinler, sağlık, iş hayatı bunları toparlamadan yoluna devam edemez. Ancak burada önemli bir nokta var ki bu tutulma Satürn'le de hizalanıyor. Yani bazı engeller, gecikmeler ve sınavlar beraberinde geliyor. Yani tam halledeyim diyeceğiz, sistem diyecek ki dur bir testten geç bakalım. Yetmedi, 15 Mart'ta Merkür Koç burcunda retroya başlıyor ve işte kaos başlıyor. İletişimde aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar, eski konuların hortlaması, elektronik aletlerin <laughs> kafayı yemesi. Özetle eski defterler kapanmadan yeni sayfa açmak pek mümkün değil. Bu hafta tam bir geçmişle hesaplaşma zamanı. Unuttuğunuz ya da kaçtığınız konular tek tek sıraya girmiş gibi önünüze düşebilir. Peki hangi burç nasıl etkilenecek? Bu hafta kim hayatın hangi alanında hadi bakalım çöz şu işi diyecek? Hangi burç bu tutulmayı fırsata çevirebilir? Kim retrosuyla cebelleşecek? İşte tüm detaylar burç burç yorumda. Hazırsanız kahvenizi alın, rahatınıza bakın. Haftalık yorumlarımıza geçelim. Koç ve yükselen koçla başlayalım. Bu hafta gökyüzü size hadi bakalım gerçekten ne istiyorsun diye soruyor. Güneş Satürn kavuşumu var. Yani öyle paldır küldür hareket etmek yok. Biraz durup düşünmek, sorumluluk almak şart. İşte ilişkilerde ya da hayatta ben ciddiyim demeniz gereken bir dönemdesiniz. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması günlük hayatınızda, sağlığınızda ve iş ortamınıza ışık tutuyor. Etrafınızda gereksiz kim varsa temizleyin bu aralar. Kafanızdaki çöpleri atın. Her şeyi bir düzene sokun. Kendi kendinizi sabote etmeyi bırakın. Bu hafta silkelenme zamanı. Boğa ve yükselen boğalar için ne diyor? Bu hafta Merkür Retrosu yaklaşıyor. Boğalar. Ve eski defterler açılmaya hazır. Sosyal çevrenizde, arkadaş ilişkilerinizde ben bu insanlarla neden hala muhatabım diye düşünme ihtimaliniz yüksek. Özellikle yüzünüze gülen ama arkadan iş çevirenler varsa bu hafta gözünüzü açın. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması Aşk hayatınızı ve yaratıcılığınızı öne çıkarıyor. Eğer bir ilişkiniz varsa daha da derinleşebilir ya da artık sizi sıkan, yoran bir ilişkiyi noktalamak isteyebilirsiniz. Kalbinize yük olan şeyleri atın ve hafifleyin. İkizler ve yükselen ikizler için arkadaşlar bu hafta gökyüzü size diyor ki kariyerinde sağlam dur, kaçma. Güneş Satürn kavuşumu iş hayatında sorumluluk almanızı gerektiğini söylüyor. Yaparım ederim diye geçiştirdiğiniz şeyler şimdi netleşiyor. Yani hesap zamanı. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması ev ve aile hayatınızda bazı değişimlere neden olabilir. Taşınma, aileyle yüzleşmeler, üstü kapanmış konuların hortlaması, kaçmanın anlamı yok. Ne varsa çözmek zorundasın. Öyle görmezden <laughs> gelmekle bu işler yürümüyor. Yengeç ve yükselen yengeçler için arkadaşlar bu hafta Güneş Satürn kavuşumu bakış açınızı kökten değiştirecek olaylar getirebilir. Eğer uzun süredir bir eğitim, seyahat ya da kişisel gelişimle ilgili planlarınız varsa bu hafta netleşiyor. Ama önceden kendinizle biraz yüzleşmeniz lazım. Başak Burcu'ndaki ay tutulması ve Merkür Retrosu ile birlikte iletişim trafiğiniz artıyor. Eski meseleler, kapanmamış defterler, geçmişten gelen biri, bunların hepsi tekrar gündeme gelebilir. Ama unutmayın, bazen eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı demek lazım. Aslan ve yükselen aslanlar için arkadaşlar parasal konular gündemde. Güneş Satürn kavuşumu finansal durumunuzu gözden geçirmenizi gerektiğini söylüyor. Yani harcadığınız kadar kazanıyor musunuz sorusunu kendinize bir sorun. Gelir gider dengesi bu hafta sizin için ne kadar önemli olacak? Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması ve hemen ardından gelen Merkür Retrosu kazançlarınızı, harcamalarınızı ve hatta öz değer duygunuzu sorgulatacak. Kendinize güvenin, finansal anlamda daha sağlam adımlar atın. Öyle aman nasıl olsa kazanırım diyerek saçma harcamalara aman girmeyin. Başak ve yükselen Başaklar içinse arkadaşlar bu hafta sahne sizin. Başak Burcu'ndaki ay tutulması hayatında büyük değişimler getirebilir. Artık kim olduğunu, ne istediğini ve nereye gittiğini netleştirmen gerekiyor. Yani hayatımı kökten değiştirmem lazım diyorsan işte fırsat. Güneş Satürn kavuşumu özellikle ikili ilişkilerde ciddiyet kazanman gerektiğini gösteriyor. İlişkilerde netlik zamanı. Senin için değerli olan kim? Gerçekten kimler hayatında olmalı? Bunları sorgulama ve gerekiyorsa temizlik yapma zamanı. Terazi ve yükselen teraziler için arkadaşlar Bu hafta biraz yorgun başlayabilirsin. Sanki geçmişten gelen yükler omuzlarına oturmuş gibi olabilir. Güneş-Satürn kavuşumu eski sorumluluklarını hatırlatıyor. Kaçamazsın. Eğer üzerindeki işleri toparlamazsan önü kapalı bir yolda yürüyormuşsun gibi hissedebilirsin kendini. Cuma günü ise bam, Başak Burcu'nda ay tutulması var. İç dünyan, bilinçaltın, ruh sağlığın öne çıkıyor. Kendine vakit ayır. Ruhunu hafifletecek şeyler yap. Hayatında gereksiz enerji çeken tipler mi var? Süpür gitsin. Akrep ve yükselen akreplere geldik arkadaşlar. Bu hafta Güneş Satürn kavuşumu sosyal çevreni mercek altına alıyor. Kim gerçekten dostun, kim işine geldiğinde seninle takılıyor. Ayan beyan göreceksin. Netleşme zamanı. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması gelecek planlarını masaya yatırıyor. Uzun zamandır beklediğin bir hedef mi var? Hadi artık adım atma vakti. Yani bir şeyler değişecekse şimdi değişir. Yay ve yükselen yaylar için arkadaşlar, Güneş Satürn kavuşumu kariyer alanında ağır sorumluluklar getiriyor. Üstlerinle ciddi konuşmalar olabilir. Bak sana şu görevi verdik, sorumluluk al diyenler çıkabilir. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla birlikte iş hayatında büyük bir dönüşüm kapıda. İş değişikliği mi düşünüyorsun? Büyük bir projeye mi atılacaksın? Şimdi tam zamanı. Ama boş verip kaytarırsan fırsatlar elinden kayıp gider. Ona göre. Ve Oğlak ve yükselen Oğlak'a geldik arkadaşlar. Sen zaten disiplinli insansın ama bu hafta uzun vadeli planların iyice şekillenmeye başlıyor. Eğitim, yurt dışı bağlantıları, hukuki işler falan gündeme gelebilir. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması seni düşünsel anlamda sarsabilir. Hayata bakış açın, inançların değişebilir. Şu ana kadar bildiğin doğrudan sarsılabilirsin. Bir şeyleri yeni gözle bakmaya hazır ol. Kova ve yükselen kovalar için arkadaşlar bu hafta biraz derin ve sorgulayıcı geçecek. Güneş-Satürn kavuşumu para ve güvenlik konularını ön plana çıkarıyor. Finansal anlamda daha dikkatli olman lazım. Borç harç işlerine giriyorsan iyi hesap yap. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması miras, vergi, kredi gibi mevzuları gündeme getirebilir. Eğer birileriyle ortak para işlerin varsa bu hafta hadi bakalım hesap kitap zamanı diyebilirsin. Aman gözünü aç. Balık ve yükselen balıklara geldik. Sevgili arkadaşlar, bu mikrofon Bir saniye. Şimdi bu hafta ilişkilerde büyük bir dönemeçtesin. Güneş-Satürn kavuşumu kim hayatında kalıcı, kim geçici net şekilde gösterecek. Cuma günü Başak Burcu'ndaki ay tutulması ise tam da ilişkiler evinde patlıyor. Ortaklık, evlilik, uzun vadeli ilişkiler ne varsa tek tek elekten geçecek. Eğer sağlam bir ilişkin varsa daha da güçlenir ama pamuk ipliğine bağlı olanlar dağılır gider. Önümüzdeki günlerde kimin senin için değerli olduğunu net bir şekilde anlayacaksın. Bu hafta arkadaşlar tutulmayla birlikte hayatımızda büyük bir değişimler olabilir. O yüzden sağlam durun. Gözünüzü dört açın. Kendi gücünüzü fark edin. Fazlalıkları atın. Sizi aşağı çekenlerden kurtulun. Gökyüzü size sinyalleri veriyor. Ama adım atmak size kalmış. Bu tarz detaylı astroloji yorumları için kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Instagram'da takip edin çünkü orada da dopdolu içerikler var. Beni nereden takip edeceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Kaçırmayın ve her zamanki gibi Allah'a emanet olun.